Herkese merhaba, ben Serra Bozkurt. İstanbul Teknik Üniversitesi üçüncü sınıf Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Inzva'da algoritma takımının iki bin yirmi bir Nisan'ından beri üyesiyim. Bugün sizlere Binary Search konusunu anlatacağım. Binary Search, sıralı bir listede aranan bir elemanı bulmak için veya bu elemanın varlığına emin olmak için kullanılan bir algoritma. Ee, şu şekilde çalışıyor. Şekil üzerinden çizerek göstereceğim. Elimizde ilk başta bir array'in en solunu gösteren, bir de array'in en sağını gösteren, e, iki adet pointer var. Biz array'in en solunu ve sağını kullanarak array'in hep orta noktasını kontrol ediyoruz. Aradığımız key mesela bu durumda, e, yetmiş sayısı olacak. yetmiş sayısını bulmak için hemen array'in sol ve sağını toplayıp ikiye bölerek ortasına baktığımızda ortasında altmış üç elemanını görüyoruz. altmış üç bizim için aradığımız key'den küçük bir eleman. Bu array zaten sıralı olduğu için diyoruz ki bizim aradığımız eleman bu altmış üçün sağ tarafında bir yerlerde kalmalıdır bu array üzerinde. Bu yüzden array'in en başından altmış üçe kadar gelmiş olan kısmını tamamen iptal ediyoruz. Orası yokmuş gibi left pointer'ımızı hemen, e, orta noktanın bir sağına kaydırıyoruz ve diyoruz ki biz artık left ve right olarak bu aralığı kullanıp bu aralık içinde arama yapacağız diyoruz. Bu sayede yeni left pointer'ımız, e, array'in yetmişinci elemana denk gelmiş oluyor. Right pointer'ımız hala aynı yerde kalıyor çünkü ona hiç dokunmadık. Right ve left'i toplayıp ikiye bölerek yine array'in en orta noktasını kontrol ediyoruz. Array'in en orta noktasında seksen dokuz elemanımız var. seksen dokuz da bizim için aradığımız key'den büyük bir sayı. Bu sebeple hemen right pointer'ımızı alıyoruz ve diyoruz ki yetmiş aradığımız sayının aradığımız sayı olan yetmiş bulduğumuz sayının sol tarafında olmalı diyoruz. O yüzden array'in sadece bu kısımlarına bakmamız gerektiği için array'in kalan kısımlarını eliyoruz tamamen. Array'in bu kısımları yokmuş gibi davrandığımızda right pointer'ı buraya çektiğimizde bulduğumuz, e, mid değeri sol ve sağı toplayarak yetmişinci, yetmişinci sayının indeksine denk gelen değer oluyor. Ve bu sayede aradığımız indeks budur deyip binary search'te yetmişi döndürebiliyoruz. Em, Binary Search'ın nasıl çalıştığıyla alakalı size bir animasyon göstermek istiyorum. Em, burada gördüğünüz, e, array, uzun array üzerinde altı yüz beş elemanını arayalım mesela binary search ile. Burada farkındaysanız sol ve sağ ve her zaman onların orta noktası olan yeşil rengi kullanarak mid'e gidip altı yüz beş elemanını bulmaya çalışıyor ve yaklaşık üç dört operasyonda bulabiliyor. Mesela en baştan alıp durduralım. İlk başta sol sıfırıncı indekste ve sağ otuz birinci indeksteydi. Sonrasında, e, Devam ettiğimizde orta noktaya on beşinci indekse geldi ve beş yüz dokuz sayısının altı yüz beşten daha küçük olduğunu gördü. Bu sebeple sol pointer'ını orta noktanın hemen sağ tarafına getirdi. Bu sayede e, yeni aralığımız beş yüz on yediden dokuz yüz doksan yediye kadar, yani on altıdan otuz bire kadarki kısım oldu. E, mid noktamız yine yirmi üçüncü indekse denk geldi. Baktık ve aradığımız sayı olan altı yüz beşten daha büyük olduğunu gördük. Bu sebeple daha array'in sol tarafında arayabilmemiz için elemanı sağ pointer'ımızı orta noktanın bir gerisine çektik. Devam ettik. Sağı geriye çektiğimizde orta noktamız on dokuzuncu indeks olan altı yüz beşe denk gelmiş oldu. Ve bu sayede dört operasyonla altı yüz beş sayısını bulmuş olduk. Halbuki e, linear search yapmış olsaydık elimizde uzun bir arama süreci olacaktı. En baştan itibaren bütün elemanları teker teker kontrol edip altı yüz beşe gelince durup burada bulduğunu gösterecek. Bu sebeple binary search'ın kompleksitesi linear search'ten çok daha iyi olmuş oluyor. Şimdi kompleksite analizine bakalım. Burada gördüğünüz çizimde array'in üzerinde her zaman giderken her operasyonda array'i aslında biz iki parçaya bölmüş oluyoruz. İlk başta uzun bir array varken elimizde n elemanlı. Sonrasında n bölü iki eleman içinde aramaya devam ediyoruz. Sonrasında n bölü dört eleman içerisinde aramaya devam ediyoruz. Bu şekilde array'in size'ını her zaman ikiye bölüp en sonunda aradığımız elemana gitmiş oluyoruz. Bu sebeple binary search'ın Big O notation'daki kompleksitesi log n oluyor. N burada eleman sayısı olmak üzere bir array'deki. Ee, ama linear search'te array'deki bütün elemanları teker teker kontrol ettiğimiz için worst case'te atıyorum aradığımız eleman doksan altı olsun. doksan altıya gelene kadar bütün elemanları kontrol ettiğimiz için linear search'te kompleksitemiz O n oluyordu. O sebeple binary search kompleksitesi çok daha kısa ve güzel oluyor. Um, Complexity analizi de bu şekilde. Şimdi e, binary search'ın kodunu yazmaya geçelim. Um, bir fonksiyon tanımlıyoruz. Binary search fonksiyonu. Binary search bizim için bir aradığımız n değerini alacak. Bu aradığımız n değeri için left ve right pointerların noktalarını alacak. Çünkü her zaman array'in neresinde kaldığımızı kontrol etmek için sol ve sağlara bakmamız gerekiyor. Bir de array'imizin tamamını alacak. Ee, en son en başında diyoruz ki biz bu mid değerini e, sol ve sağı toplayıp ikiye bölerek elde etmeye çalışalım.
E, mid değerini kontrol ediyoruz. Eğer array'in orta noktadaki sayısı aradığımız elemana eşitse biz direkt zaten mid indeksini döndürebiliyoruz burada. Eğer e, aradığımız elemana henüz ulaşamadıysak kontrol etmemiz gereken farklı şeyler var. Mesela aradığımız elemanın array'de bulunmama durumu şu şekilde oluyor. Kontrol etmemiz gereken farklı durumlar var. Mesela biz burada e, array'imizin içinde yetmiş elemanını arıyorduk ama eğer elimizde aramamız gereken altmış dokuz gibi bir eleman olsaydı bu ara kısımda biz bu altmış dokuzu bulana kadar ne yapacaktık? E, left pointer'ımız, mid pointer'ımız ve right pointer'ımızı her zaman kontrol edecektik. İlk noktada mid pointer'ımız altmış üçteyken altmış dokuza e, gelemeyeceği için direkt left'i altmış dokuza çek, yetmişe çekecektik. Çünkü array'imizde altmış dokuz diye bir eleman yok. Daha sonrasında e, left ve right toplayıp tekrardan mid değerimizi seksen dokuz bulacaktık burada olduğu gibi. Ve diyecektik ki seksen dokuz da altmış dokuzdan büyük olduğu için right pointer'ımızı geriye çekmemiz gerekti. Right pointer'ımızı buradan geriye çektiğimizde de elimizde e, mid değeri olarak yetmiş olmuş olacaktı. yetmiş yine bizim aradığımız altmış dokuz değerinden büyük olduğu için right pointer'ını tekrardan mid'in bir adım öncesine çekmemiz gerekecek. Right pointer'ını buraya çektiğimizde right bizim için left'ten daha sağda olması gerekirken solda kalmış olacak ve böyle bir duruma denk geldiğimizde altmış dokuzun bu array'in bir elemanı olmadığını söyleyebiliyoruz. Şimdi biz bunun kontrolünü yazacağız. Diyeceğiz ki eğer right pointer'ımız bizim için left pointer'ımızdan küçük kaldıysa return eksi bir diyeceğiz. Ve eksi bir bizim için bu array'de bu elemanın bulunmadığını gösteren değer olacak. Ee, sonrasında da tek tek değerlerimizi kontrol edeceğiz. Mid pointer'ımızın geldiği değer şu anki değerden, aradığımız değerden büyük mü, küçük mü diye. Ve buna göre left ve right pointer'larımızı bulundukları yerden mid'in öncesine veya sonrasına hareket ettireceğiz. Mesela array'in mid point'i bizim için aradığımız end elemanından büyükse bizim array'in sol tarafına bakmamız gerekiyor. Daha gerisine bakmamız gerekiyor. O sebeple right pointer'ı e, mid'in bir gerisine alacağız. Right pointer'ı mid'in gerisine aldığımızda bu tek bir fonksiyon olduğu için çalışmaya devam etmeyecek. O yüzden diyeceğiz ki return, tekrar kodun içinde fonksiyonun kendisini çağırıp binary search'ı bu şekilde atacağız. Aradığımız eleman hala aynı olacak. Left hala aynı olacak. Right bizim için mid eksi bir noktasına gelmiş olacak. Ve aradığımız array de hala aynen devam edecek. Diğer durumda da e, Elimizde yine array'in midindeki eleman var. Bu sefer diyeceğiz ki array'in midindeki eleman aradığımız n elemanından küçük olursa. Eğer küçükse bu sefer left pointer'ımızı ortadan daha ileriye getirip daha büyük sayılara bakmamız gerekiyor array'de. Bu sebeple e, yine return binary search deyip elimizdeki n aradığımız sayının aynı olduğunu düşüneceğiz hala. Left yerine mid artı bir yazarak left pointer'ı kaydırmış olacağız orta noktanın ilerisine. Right pointer'ımız halen aynen devam edecek ve kullandığımız array'de halen aynı olmaya devam edecek. Bu şekilde e, kodu çalıştırdığımızda binary search atarak aradığımız array'in üzerinde elemanını, aradığımız elemanı bulmuş olacak. Şimdi yazdığımız binary search kodunu test edelim. Ee, bizim için array'de iki değerini bulmak istiyoruz. Left pointer'ımız her zaman array'in en başında olacak. Right pointer'ımız da bizim için array'in uzunluğundan bir eksik olacak sondaki indeksini göstermek için. En sonunda da kullanacağımız array'i yazacağız. Ve kodu çalıştırdığımızda burada gördüğünüz gibi birinci indekste iki sayısını bulduğunu döndürecek. Veya e, sıfır sayısını aradığımızda array'imizde sıfır sayısı olmadığı için bize eksi bir döndürecek. Bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, inzva'yı takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, yorumlarınızı aşağıda bırakabilirsiniz. Bir sonraki algoritma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.